Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta kas geliştirme oyunundayız. Ama bugün bir hapishanedeyiz ve bugün bir hapishanede kas geliştirmeye çalışacağız. Arkadaşlar hapishanedeki ilk günümüz ve çok kassızız. Buradaki çok güçlü insanlar tarafından arkadaşlar zorbalığa uğruyoruz. Ve biz de bu zorbalıkla savaşmaya çalışacağız. Başarılı olmaya çalışacağız. Oyunun şöyle müziğini kapatıyorum ve bu zorbalarla meydan okumaya çalışacağız. Abi hapishane, hap, hap, hapishane kaç tarafta? Dostum zorbalar kaç tarafta? Zorbalar karşı tarafta ve beni dövüyorlar. Her gün dövüyorlar. Sürekli dayak yiyoruz ve kendimizi geliştireceğiz. Burada başka bir abi. Bu abi bana öğretiyor nasıl güçlü olacağımızı. Burada Top Dog Trade falan var.
I'm gonna show you real hard.
Danger. Ne oluyor? Fight mi?
You think you hard?
Dövüşelim.
I'm gonna
Sana ne kadar güçlü olduğumuzu göstereceğim dedi. Aa, V S başladı. Dostum dayağı yedin. Ah, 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 ah. Al, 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 al. Aha, aha, aha. Hayır. A, a, a. Gene dövdüler.
You just don't look always.
Tamam. Beşinci olduk. Bunları yenmemiz lazım yani. Arkadaşlar bunları yenmek için de çalışacağız. Başlıyoruz abi. Hadi bakalım. Dostum hadi hapishanenin güçlüsü olacaksın. Hadi bakalım. Bu hapishanenin en güçlüsü olacağım. Stamina düştü dur. Ah, ah yoruldum. Çok. Önümde uzun bir yol var. Sıkı durmalıyım. Hemen pes etmemeliyim. Bu adamlara gününü göstermeliyim. Arkada da başka bir zorba grubu var. Hepsini teker teker bugün dövmemiz lazım. Hadi. Ah, çalışmalıyım. Çalışmalıyım, pes etmemeliyim. Ah, yoruldum. Ayağa kalktım. Hmm, bu e, ilk başta başlangıç için kötü değil dedi. Şimdi e, hitball'a da git dedi. Şuraya git dedi arkadaşlar.
I'll make you dirt again.
Oo, sırtım şey. Bu arada onların alanına girdiğinizde otomatik dövüşe başlıyorsunuz arkadaşlar.
I
Yani direkt adamlar oraya girmenize bile izin vermiyor. Dostum adamlar orayı kapatmış. Adamlar meydanı kapatmış. Abi bizim staminamız çok düşüyor ya. Acil stamina çalışmam lazım arkadaşlar. Ah. Tamam in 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 in. Bekle biraz dayanıklılığımızı arttırmam lazım. Yoruldun değil mi? Birazcık yemek yiyip staminanı arttırabilirsin dedi. Yemek yeme yeri nerede? He, yemekhanenin kantininde.
You could have walked through here and not get
Bak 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 dövüşmeye başlıyor hemen de. Polisler yukarıda. Şurada da başka bir polis var. Buradan yemek alıyoruz. Oo, masaya koy dedi ve yemeğini ye. Aa, burada başka adamlar da yemek yiyor. Tamam. Ha, staminayı da böyle fulluyoruz. Okey. Bunlarda da dövüşüyor mu? Merhaba. Şimdi bacak çalışalım diyor. Bunlar yemek yiyor. Poliste ne oluyor? Dövüşüyoruz mu? Poliste konuşma diyor. Önce poliste konuşmadan önce şuraya bir gideyim. Dostum bacak çalış. Hadi. Şimdi bacak çalışacağız. Ya stamina çok hızlı bitiyor ya. Ama bekle. Terledik. Biraz terledik ve yorulduk ama buna değecek. Buna değecek arkadaşlar. Bekle. Hadi. Hadi. Hadi aslanım. Tamam çık çık çık. Şimdi her şeyi yaptın dedi. Şimdi ne kadar iyisin bir görelim dedi. Şuraya doğru gel.
Şşt, gel. Evet sana bakıyorum. Bana mı bakıyorsun diyor. Kavga mı etmek istiyorsun diyor. Evet. Gü- güçlendim gördüğün gibi. Dövüşeceğiz. Fight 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 fight. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım dövebileceğiz mi? Oo! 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 Evet. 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 Al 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 al. Woohoohoo! Evet, ilk dövüşü kazandık arkadaşlar. Heronpuppy birinci oldu. Hmm, kötü değildi ilk dövüş için dedi. Ama diğerlere bu kadar kolay olmayacak dedi. Şimdi kendine gidip bir şeyler al dedi. Sıradaki dövüş için hazırlan. Şuradan bir şeyler alacağım kazandığım parayla. Bugün şanslı hissediyorsun he? Ee, evet denemek istiyorum. Ha, arkadaşlar burada rol yani spinden ekstra itemler çıkıyor. Bunlar da kendimizi geliştirmekte kullanacağız büyük ihtimalle. Ne geldi? Bir tane bıçak geldi. yüz ellim vardı. Bir tane daha çevirelim. Aynı şeyden geldi. Tamam okey. Ee, evet bunlarla çalış, bol şanslar dedi. Tutorial bitti bu arada. Inventory'de bir tane bıçağımız var artık. Bıçağı takabilirim. Onlarda da bıçak vardı bu arada arkadaşlar. Bakayım takıldı mı? Bekle, equip diyeceğim şimdi takacağım. Taktım. Oha, elimde bıçak var. Oo, artık böyle dalacağız. <laughs> Dur bakalım ne kadar işe yarayacak. Dostum şunları dalsana. Şşt, o çocuğu bırakın ha. O çocuğu bırakın abi. Abi arkadaşlar bunlar beni çiğ çiğ yer. Onlar beni çiğ çiğ yer arkadaşlar. <laughs> Bunlar bana bir vurur uzaya giderim ben. Dostum o çocuğu bırakın desene gene. Ora onu dersek bana bizi döverler burada. Bunlar beni döver yani arkadaşlar. Açık konuşayım, dürüst olalım. Kardeş ben de burada bir çalışmam lazım. Abi ne oluyor ya? Her yerde beni çalışmaya götürüyor. Okey, şimdi Muscles diye bir şey var arkadaşlar. Muscles'ta Prestige diyor. Ee, Prestige'den ne oldu bilmiyorum. Artı basabiliyoruz mu buradan? Hı, buna benim kendi durumumu görüyorum. Menüye bakıyoruz. Menüde başka neler var diye. Inventory. Shop'a bakalım arkadaşlar. Para pack'leri var. Boosters var. Ee, iki katı para, iki katı fight power diyor. Şimdi gelelim iki katı fight power alalım. Ee, iki katı fight power. Yaklaşık on dakikalığına. İki katı muscle alıyorum. İki katı muscle alalım on dakikalığına. Dostum sonlar günlerini göster. Bunları gününü göstermeye gideceğiz. İki katı food diyor. Hepsinden iki katı iki katı alıyorum. Umarım oluyordur ha bu arada. Sol altta göstermedi herhangi bir şey ama. Verdi mi bunları bana? Umarım bunları bana vermiştir. Şimdi tekrar bir çalışalım. Heh, başladı. Hadi. Hadi. Hadi aslanım benim. Abi yemek çok hızlı bitiyor ya. Ay, yemek olayını halletmem lazım. Bu arada arkadaşlar sizler de videomuzu beğenip like'ınızı bırakmayı unutmayın. Heronpuppy de sizlere böyle oyunlar getirmeye devam edeceğim. Hadi. Sağ sol sağ sol sağ sol. Stamina bitti, bayılacağız şimdi. Abi yemek ver bana kantinci abi. Yemeğimi alıp şurada yemem lazım. Otur. Hadi oğlum ye oğlum ye aslanım. Ye aslanım. Tamam yemeğimizi yedik. Troll diye bir şey var. Troll e, oyunculara troll yapılabiliyor büyük ihtimalle. O çok işime yaramaz. Şurada çalışalım. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım benim. Tamam çıktım. Bu arada para alınıyormuş. Ee, Medium Cashback'ten bir tane para alacağım şimdi. Şuradan bir para alalım. Oo, bin sekiz yüz elli para verdi. Şimdi bu abiden daha yüksek bir çevirme yapabilir miyim? Tamam okey.
Ee, rol bir çevir. Aa, kalem geldi. Basic kalem geldi. üç tane çevireceğim arkadaşlar. Gene aynı bıçaktan geldi. Bir kere daha çevirelim. Oo, bu ne abi? Kalem geldi. Kalem peki daha mı? Inventory'e giriyoruz. Hangisi daha iyi peki ya? Artı on beş fight, artı on fight, artı beş. Oo, pilot kalem bu. Tükenmez kalem mi? Pilot kalem mi? Abi üç tane item. He, şunu çıkartıyoruz. Bunu takıyorum. Artı on beş fight veriyormuş. Oo, çok iyi. Bak kardeşim bana meydan okuyor. Oraya girer girmez bana hemen sataşmaya başlıyorlar arkadaşlar bu oyunda. Bana direkt meydan okuyorlar. Şimdi solda prestij gelecek arkadaşlar. Öldüm abi. Öldüm abi. Ölüyordum az kalsın. Hadi oğlum. Aslanım biraz daha. Sıradaki dövüşe gireceğiz sonra. Hadi. Hadi. Hadi aslanım. Prestij alacağız. Prestij de rabbit gibi bir şey olur büyük ihtimalle. Vücudum değişecek. Oo, sırtıma bak. Dostum adam oldu ne? <laughs> Adam oldu. Abi çok güçlendim. Felaket güçlendim. Şimdi o prestiji arttırmam lazım. Hadi. Hadi aslanım. Tamam gel sen gel. Gel. Gel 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 hadi bakalım. Al bakalım al bakalım al bakalım. Al bakalım al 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 al. Oha, bunlar da o kadar kolay değilmiş arkadaşlar. Hayır. Hadi şunu da gönder, şunu da gönder, onu da gönder. Oh böyle dayağı yedik. Dostum bunlar da sağlam çıktı. Hayda bunlar da sağlam çıktı gerçekten arkadaşlar. Çok çalışmak lazım ya. Aşırı çalışmamız lazım, aşırı. Okey. Çalışacağız. Çalışacağız arkadaşlar, çalışacağız.
Two hours later.
Arkadaşlar çalıştım ve arkadaşlar şimdi sıradaki vücuda geçmeye çalışacağız. Muscles'a geliyoruz. Muscle'da bütün değerlerimi yüzde yüz yaptım ve şimdi prestij zamanı ve prestije bastım. <laughs> Hoho, bir vücut daha attık. Daha değişik bir vücuda sahibim. sekiz yüz otuz kas gücüm oldu. Şimdi bir bakayım daha değişik vücutta nasıl oluyor. Oh, oh. Dostum prestij iki. Dostum şimdi sıradaki vücuda geçeceğiz. Sıradaki vücuda geçeceğiz. Burası ekstrem, bunlarla impossible, imkansız. Ekstrem burası. Bunlarla birazdan dövüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi staminamızı arttırma yeri de buldum bu arada. Burasıymış. Hala aç mısın? Şefe yemek ver diyor. yüz elli coins verdim. üç yüz coins daha verdim. Ee, dört yüz elli istiyor. Yemek alayım. Aldım yemek. Şimdi ver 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 ver. Bu yemeği yiyelim. Bakayım ne kadar etki edecek. Hadi. Tamam ye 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 ye. Staminamı arttırdım oradan. Tamam yirmi sekiz oldu staminamız arkadaşlar. Stamina yirmi sekize çıktı yani. Azıcık arttı. O kadar da artmamış da. E, tekrardan çalışalım. İkinci prestijli vücut. Hadi. Abi stamina çok hızlı bitiyor ya. Arkadaşlar stamina gerçekten hızlı bitiyor. kırk kiloyu kaldıracağız arkadaşlar. kırk kilo. Diğer adamlar da dalmaya gideceğim bu arada. Hadi. kırk kiloya geçeceğiz. Oo, çok hızlı staminamız azalıyor. sekiz yüz doksan kas gücüm var. Toothpick denen bir vücuttayım galiba. Toothpick vücutta nasıl oluyor bilmiyorum. Dostum şunlara dalsana. Şimdi şu köşedekiler ve ekstremleri dövmemiz lazım. Bakın başarabileceğiz mi? Hadi. Abi stamina felaket bitiyor ya. Şu otuz K'yı kırk K'yı çıkartmam lazım. Hadi Heronpuppy, şu hapishanedeki herkesi dövmemiz lazım. Güçlenmem lazım. Şu an oyundaki herkes felaket çalışıyor. Tam çalışmaya dayalı bir oyun arkadaşlar. İyi bir kasmak lazım bu oyunu.
Ha, kırk kiloya geçtim. kırk kilo kaldırıyoruz. kırk kilo. İlk başladığımızda bu kadar kaldıramıyorduk bile. Ha, kırk kilo ne demek? Bacaklarıma bakın abi. Bacaklarımın şekli değişti. O bir makine gibi görünüyorum şu an. Oba. Tamam bekle. Burası tamam. Bak kardeşim. Siz de birazdan dövüşeceğim. Razor'la dövüşeyim mi? Razor'u yeneriz gibi geliyor ya. Hafiften kol, kol çalışıp Razor'u dövüşelim arkadaşlar. Hadi. Ya abi bu kadar hızlı stamina bitemezsin ya. Ben stamina böyle biterse ben nasıl çalışacağım abi? Ben onu anlamadım yani. Dostum zormuş. Harbiden zormuş. Razor gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Hadi dövelim bunları arkadaşlar. Şimdi sıra bunlarda. Al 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 al. Ah. Ya bunlar güçlüymüş ya. Hayır. Dostum adamlar sağlam. Adamlar sağlam çıktı. Bekle bekle görüşeceğiz size, bekle. Şimdi şuraya gidelim. Prestij attığımız için vücut alabiliyoruz mu diye bir bakalım. Orada vücut alma yeri var. Buradaki abi. Dostum ne istiyorsun? Prestij bir. Bu vücudu almak ister misin? Not enough money diyor. bir K money lazım. Oyundaki her şeyi paraya bağlamışsınız ya. Bravo, teşekkür ederim. bir K money'i de bunları döve döve alacağız arkadaşlar. Dövüş yapa yapa kazanacağız. Şunu bir dö döveyim bir daha. Sizi dövünce bana bir K money verirseniz vücut alacağım abi. Gel buraya gel. Oo, bunları çok rahat dövüyorum. İşim bitti dostum. Yeah. Benim adım Heronpuppy. Benim adım Heronpuppy. üç yüz para verdi arkadaşlar. Bir üç yüz daha alalım. Saldırıyoruz arkadaşlar. En rahat bunları dövüyorum gerçekten. Bir de oyunun başındakileri. Yeah! Benim adım Heronpuppy. dokuz yüz elli para oldu. Hadi. Fight, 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 fight diye bağırıyorlar. Tamam gene gitti bunlar. Evet. Victory olduk arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve vücut alma yerine gidiyorum. Vücudumuzu da değiştirelim abi. Ver artık vücudumuzu ver. Tan vücut. Taktım. Vay! <laughs> Yeni vücut hayırlı olsun abi. Yeni vücut hayırlı olsun. Bir ekstrem şunları yenemedik. Bir de Razor Ricky denen adamı yenemedim. Onları yemem lazım. Şunları falan yeniyorum. Ya stamina çok zor ya. Bu stamina olayı arkadaşlar bayağı zorlayıcı bir olay ya, söyleyeyim. Hadi bir K kas yapalım. bir K kasımız olacak. Serverda prestiji kaç olan var? yedi prestij olan var abi. Helal olsun abiden. Benim daha bir prestijim var. Demek ki adamlar sağlam. Tamam. bir K aldı. Dostum bu zormuş. Ha, biraz zor oyun ha. Harbiden zor. Şimdi chest çalışmamız lazım arkadaşlar. Haydi.
Ya hemen bitiyor ya. Hemen bitiyor ya oğlum. Biraz dayanıklı olmamız lazım ya. Azıcık dayanıklı olmamız lazım ya. bin otuz oldu. Kere diyorum. Bu oyun bayağı bir sürer arkadaşlar. Ah yanlışlıkla buraya girdim bir dakika. Burada kas çalışma yerinde bir sorun var. Chest çalıştığımız yerde arkadaşlar arıza veriyor bir tanesinde. Şurada E'ye basılmıyor. Heh. Ah! Dayanamıyorum artık. Bu kadar çalışmaya deyip bayıldım öldüm. Kalk ayağa Heronpuppy. Bir kere daha inelim. Hadi. Hadi. Hadi ikinci vücuda geçmem lazım. Ha, çok zor çok zor. Yine bayıldım. Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümünü gelsin istiyorsanız ikinci bölümüne kadar kasayım. Güzel de bir like atarsanız ikinci bölümü getiririm. Orada da şunları döveriz abi. Henüz daha dövemiyorum. Şunları hiç dövemiyorum. Bu ekstrem. Şunları dövebilirdik belki ama bunları dövemiyorum yani. Kimseyi dövemiyorum şu an. Sadece şu baştakileri dövebilirim. Şu en baş ve şu arkadakileri dövebilirim. Diğerleri için çalışmamız lazım. Oo sırtıma bak. Çok iyi oldu ha. Sırtım çok. Şimdi kollarımızı geliştireceğiz. Burası kol geliştirme yeri. Kol lazım bana acı. Kollar iyi görünmüyor. Biraz kolları güçlendirmem lazım. Tamam kollar gelmeye başladı yavaş yavaş. Şekli değişti arkadaşlar. Kollarımızın şekli değişti. bin yetmiş beş oldu Kasım'da. Ne yapsak olmuyor, artmıyor. Tamam şuraya bir gideyim. Bol bol yemek yemem lazım stamina için galiba. Bu stamina'ya, maksimum stamina'ya ulaşmam lazım. Ver yemek ver yemek ver yemek ver. Arka arkaya oturup yemek yiyelim bakalım. Tamam şank mank yapmayacağız. Artı bir stamina verdi. Stamina'yı böyle arttırıyoruz arkadaşlar. Yemek yiyerek. Daha fazla ver abim. Abi bir sürü yemek ver. Bir sürü yemek ver. Sen upgrade için ne kadar istiyorsun? dört yüz elli istiyor abi. Dostum bol bol yemek lazım. Bol bol yemek yemem lazım aynen. Ne kadar fazla yemek yersek o kadar iyi. İki katı aldığım Robux'ta olanlar bitti bu arada arkadaşlar. otuz iki oldu stamina. Abi adam yüz otuz altı K kas gücüne sahip. Tamam otuz dört oldu. Abi birkaç tane daha ver. Olay stamina da bitiyor yani. Bunu ne kadar fazla arttırırsak o kadar çok rahat kas çalışılabiliyor arkadaşlar. Hadi aslanım. Hapishanenin kralı Heronpuppy olacaktı. Olamadı. Şimdilik olamadı ama olacak. Tabii adam oyunu zor yapmış. Tamam otuz yedi oldu. Şimdi tekrar gelip bir bakalım, fark ettim arkadaşlar. Biraz fark etmiştir tabii ki. Aa evet bak. Oha. Oo çuvalı çok iyi taşıdım ha. Orası bacakları güçlendiriyormuş. A B S çalışalım şurada. Stamina full dolsun. Hadi A B S çalışacağız. Doldu hadi. Hadi. Hadi aslanım.
Oo be, güç, gücümüz hemen bitiyor. Şimdi son bir kez daha deneyeceğim bunları. Gel bakayım. Hadi ya, hadi ya. Alalım şunları ya. Yok ya, çok kassız görünüyorum. Aha, dövüyorum ha. Bir tanesini dövelim bari. Bir tanesini dövelim bari, hadi. O adamlar sağlam abi. O bunlar beni dövüyor. Bayağı yedik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölüm gelsin istiyorsanız yorum atıp like atmayı unutmayın. Ee, bayağı bir çalışıp ikinci bölümü <laughs> getiririm. Belki şu polisin olduğu yerden arka tarafa falan geçiş vardır yani, bilmiyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.